Yukarıdaki harita incelendiğinde yargılardan hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Ülkemiz enerji koridorunun ortasında bulunması nedeniyle iç tehditlere maruz kalmaktadır. Burada evet, enerji koridorunun ortasında bulunan bir ülke olduğunu görebiliyoruz. İşte mavi akım. Burada yine çeşitli oklarla gösterilen e, hatlar var. Petrol boru hatları var. Dolayısıyla bu söylenebilir ama iç tehditlere maruz kaldığını bilmiyoruz. Bununla ilgili bir detay yok. Türkiye ham maddelerin ticaret yolu üzerinde kavşak bir nokta olduğu için yabancı ülkelerin saldırısına çok açıktır. Ha, yabancı ülkelerin saldırısı olabilir tabii ki. Ham maddelerin ticaret yolu üzeri, evet. Bu ham maddeler işte petrol, doğalgaz gibi ham maddeler ne oluyor? Türkiye üzerinden sevkiyat yapılıyor bunlarda. Ve dolayısıyla yabancı ülkelerin saldırısına karşı açıktır. Bu kenarda kalsın. Türk devleti bölgedeki nüfuzunu korumak için dış yardımlara muhtaçtır. Yardıma muhtaç gibi bir husus bu haritadan e, tespit edilememektedir. Evet. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı yalnız iki, yani C seçeneğidir.